Gösteri dünyasının en renkli yıldızlarından biri sonunda özel hayatında aradığını buldu, hatta evlenmeye bile hazırlanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Önceki yıllarda tam 4 farklı kişiyle nişanlanan fakat hepsinde de bir süre sonra yollarını ayıran Yıldız, iddialara göre 5. nişanlısıyla evlenmek için gün sayıyor. Son günlerde mutluluğun zirvesinde yaşayan bu ünlü kişi İngiliz model ve oyuncu Kelly Brook'tan başkası değil. Basında yer alan iddialara göre bir süredir Jeremy Parisi ile nişanlı olan 42 yaşındaki Kelly Brook, yakında gelin oluyor. İleri sürülenlere bakılırsa önümüzdeki Temmuz ayında hayatlarını resmi olarak da birleştirmeye hazırlanan Brook ile Parisi, düğün için yer aramaya başladı bile. Kelly Brook ile 37 yaşındaki Jeremy Parisi henüz resmi olarak bir açıklama yapmasalar da çiftin düğün için İtalya'yı tercih ettiği belirtiliyor. Çiftin, Roma, Como Gölü ve Toskana'da düğün yeri için arayışına girdiği de gelen haberler arasında. Çifte yakın bir kaynak Kelly Brook'un hayatının en mutlu günlerini yaşadığını belirtti. Bu düğünle de hayallerinin gerçeğe dönüşeceğini ileri sürdü. Çiftin evlenmek için İtalya'yı seçmesinin de özel bir nedeni var. Jeremy Parisi her ne kadar Fransa'da doğup büyüse de bu ülkenin vatandaşı olsa da İtalyan kökenli. Bu yüzden de düğünün İtalya'da olmasının çift için ayrı bir önemi var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.